Efendim yatırımlarda zamanlamanın önemli olduğunu söyledik ama zamanlama derken sürekli al sat, sürekli al sat, sürekli al sat şey örneğini vermiştik. Şerit değiştirme örneğini. Yani sürekli şerit değiştirirsen kaza yaparsın en kötüsü.
Evet.
Kaza riski artar, maliyeti artar. Sürekli fren gaz yapınca değil mi? Hani bir sürü şeyi var.
Tabii. Tabii.
Genel olarak sen çok işlem yapmak mı yoksa biraz daha trendleri takip etmek mi tercih edersin bir portföy yöneticisi olarak ya da genel olarak portföy yöneticileri neyi tercih eder? Bir. Bunun ardından şimdi Türkiye'de mesela yatırımcılara ben bakıyorum. Yani %40 gibi ortalama bir dolarizasyon var Türkiye'de. Yani en düşse bile oralara düşüyor.
Evet.
Hep bir miktar işte yabancı parada yatırım yapalım. Onda da altın ve yastık altı altın yatırımı yapalım diyorlar. Hatta borsanın çok kat be kat üstünde bir varlıktan bahsediliyor. Demek ki iki tane sorumuz var. Zamanlama, işlem yapma sıklığı, trend yakalamaya çalışırken altında hangi noktadayız?
Evet. Tabii altın çok geleneksel bir yatırım, çok kadim bir yatırım yani.
Hmm.
Altının hiçbir zaman popülaritesi değişmez.
Hmm.
Yani altında yatırım yapmaya insanlar devam da edecekler. Yani aslında mesela kripto paralar çıktı. O da bir sanal altın aslında ama yani şöyle bir yatırım yaptığı şeye dokunmak insanların her zaman içgüdülerinde olan ve de doğru bir şey.
Hmm.
Çünkü bunlar bize yüzyıllardır, bin yıllardır belki gelen tecrübelerin belirli sonuçları.
Hmm.
Altın bir yatırım aracı olarak devam edecektir. Bunun arkasında aslında metalde altının değeri nereden geliyor? Aslında intrinsik dediğimiz, yani böyle içsel bir değeri aslında o kadar yok. Tabii ki kullanıldığı yerler var ama aslında insanlar şunu bildiği için altın değerli. Yani ben buradan Türkiye'den kalkıp başka bir ülkeye gitsem, Çin'e gitsem, Avustralya'ya gitsem, Afrika'ya gitsem yine altını gösterdiğim zaman altının ne olduğu bilinir. Altın değeri muhafaza etmek ve saklamak için önemli bir yatırım aracı.
Yani bir standartizasyon ve az bulunur olması, değil mi?
Evet, evet, tabii.
Altının geçer akçe olmasına neden oluyor.
Evet, evet.
Bir de daha önce altın para sistemi varmış tabii.
Evet, bir de birisinin tabii ki şey yapamaması, yani anında altını bir yerden para basılabilir tabii.
Enflasyon yaratabilir.
Bretton Woods 1970'ten sonra aslında para basılabilir.
Evet.
Ama altın madenden çıkarılması gereken bir şey. Ne kadar üretebilindiği belli.
Hmm. Dünyada ne kadar rezerv olduğu belli.
Dolayısıyla altın tabii olduğu belli. Yani birisi, ha ben de onu diyecektim.
Ha Mars'ta altın bulsalardı altının fiyatı çok düşerdi.
E işte evet, birisi göktaşında altın bulduysa işler karışır aslında.
Tamam.
O işlerle de ilgili şeyler var biliyorsun.
<laughs> Tabii.
<laughs> Yani Belki o da değişecek hayatımızda. Belki insanlar altına da o şekilde bakmamaya başlayacaklar.
Paul Coelho, simyacı, değil mi?
Göktaşı tarafını bilemiyorum. Evet. Ya da simya.
Hani değil mi?
Evet.
Hani kimyasal olarak yapanlar altın yapılabilir mi konusu.
<laughs> Yapanlar. Evet. Evet.
Demek ki eninde sonunda arz ve talep belirleyici. Peki sence mesela hani altın yatırımı yapmak bu noktada bu ara popüler tabii ama yani işte bir 3500 dolara gitti.
Evet.
Yani tabii çok yükseldi bu arada.
Evet.
3500 dolardan 3400, 3300 dolara döndü. Şimdi yine Allah korusun diyorum bir dünya savaşı var. 3400'ün üstüne gidemiyor, gidemiyor, gidemiyor.
Evet.
Ne oluyor ve altın yatırımını nasıl yapmalıyız? Altın fonları işe yarar mı?
Evet. Şöyle cevaplayayım onu Artunç. Tabii ki şimdi altının bence o biraz önce ifade etmiştim. Yani çok kadim bir şey ama bir de tabii piyasa şartlarına göre de bağlı bir şey. Ama burada şunu söyleyebiliriz.
Hı,
Yani şu anki piyasa şartları altın için yani ne de, diyoruz her zaman biz şunu söylüyoruz. Yatırımlarda çeşitlendirme yapmak lazım.
hı,
Yani her şeyinizi altına koymak ne kadar doğru değilse ama altına hiç yer vermemek de kesinlikle doğru değil.
hı.
Muhakkak yatırım portföyünüz içinde altının bulunması lazım. Çünkü altının bir de şöyle bir özelliği var. Yani zaten insanlar o yüzden bir koruma aracı olarak kullanıyorlar. Malum başka şeylerde düşüş olduğu zaman altın tam tersi yükselir.
Kesinlikle.
Şimdi bu 2020'li yılların başından beri hem pandemi hem de bu jeopolitik olaylarla beraber biraz daha hareketli bir döneme girdik. Bu işin içinde Çin var, işte Amerika var, Amerika'nın izlediği yeni politikalar var.
Belirsizlik var.
Evet, o belirsizliğin birazcık artmış olduğu bir dönemdeyiz. Bir de bu belirsizliğe karşı bir de merkez bankaları da jeopolitik olarak şey yapmak istiyorlar. Sadece dolara bağlı kalmayalım. Altın rezervlerimizi de artıralım demek istiyorlar.
Hı,
Bütün bunlar altını desteklemeye devam edecektir.
hı,
Yani bugünden yarına keşke bitse ama silahlı çatışmalar bitmez. Biraz daha bu konularda daha böyle bir taşların yerine oturacağı daha agresif bir döneme maalesef ki giriyor gibiyiz. Dolayısıyla altın popülaritesini korur ve bence çok büyük bir düzeltmeler yaşanmasını beklemem altında.
hı. Bir Citibank'in bir raporu vardı geçen gün.
Dolayısıyla evet,
2500 dolara çıkabilir falan filan diye.
evet,
Ben şaşırdım. Şu açıdan şaşırdım. Böyle bir ortamda yani şimdi FED toplantısı da yapıldı.
evet,
Fed de stagflatif bir şeyler de görüyor. Hem yavaşlama görüyor hem enflasyon görüyor.
evet.
Yani altın niye düşsün ki ya da nasıl söyleyeyim bu noktada böyle bir tahmin yapabilmek nasıl mümkün onu anlamıyorum ben.
Ya çok altın tahmin edilemeyen bir şey de değil zaten.
Hı,
Yani hisse senetlerine mesela yatırım yaparken yani bu şirket ne kadar para kazanır, ona göre değeri ne olmalı, benzeri nedir falan diye düşünebilirsiniz.
hı,
Ama altın Hissiyata bağlıdır. Birilerinin altına karşı kendine işte mesela merkez bankaları diyor ki herkes biraz daha fazla altın almalıyım.
Amerikan doları değer kaybedecek, onun yerine altın koyalım.
Evet. Bir analiz yaptıklarından yani şöyle bir yani hissiyatın çok etkisi var.
Hı.
Yani kimse kalkıp da işte diğer Merkez Bankası şu kadar altın, tabii ki böyle raporlar yazılıyor ama altın <coughs> çok özür dilerim, farklı bir yapıya sahip bir şey olduğu için çok kolay tahmin edilebilir bir şey değil ama bu belirsizliklerin biraz arttığı bir dönemden geçiyoruz.
Hı. Güzel. Peki.
Arttığı dönemden geçtiğimiz için bence altının düşmesi, yani düşmesini beklemem ben. Ama tabii ki her zaman yatırımcı içgüdüm bana şunu söyler. Çok uzun süredir çok hızlı yükselen bir şeyde her zaman çok cesur olmamak lazım.
Hı.
Yani bundan sonra da daha da yükselecek, daha da yükselecek demek geçmiş şeylere göre biraz daha riskli bir hareket tarzı olabilir.
Hı.
Onun için zaten ne tavsiye ediyoruz? Hiçbir zaman yani altını görüyorsun işte savaşlar var, şeyler var. Altın yükselmez mi ya?
Hı. Hı.
Yükselir. Ben hepsini altına koyayım.
Hı.
Öyle çalışmıyor piyasa.
Ha,
Çünkü onu piyasa görüyor zaten. Kaç senedir yükseliyor altın. Yani bugün piyasa onu öğrenmiş durumda değil ki.
tabii. Tabii.
Belki de insanlar aldı, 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 doydular artık ve bir düzeltme yaşanacak. Yani öyle de olabilir.
Tabii
Ben beklemiyorum şu anda ama tabii çok zaten öyleydi.
çok büyük bir yatırım sınıfı oldu artık.
Böyle olmaya da devam ediyor 2020.
5. sıraya gelmiş. Euro'yu falan da geçmiş.
Evet, evet. Tabii.
Peki nasıl yatırım yapmalıyız altına?
Evet.
Yani gideceğiz kuyumcudan altın alıp cebimize mi koyacağız? Nasıl yapacağız?
Tabii çeşitli yolları var. Gerçekten gidip kuyumcudan altın alıp cebimize koyabiliriz.
Hı.
Gidip bankalarda altın hesabı açabiliriz.
Açabiliriz.
Ya da altın fonu alabiliriz.
Hı.
Bunların hepsinin artısı eksisi var.
Hatta altın mevduatları var galiba, değil mi?
Altın mevduatları var.
Var.
Bunların hepsinin artısı eksisi var.
Hı.
Yani kuyumcudan gidip almanın eksisi ne olabilir? Aldığınız altını şimdi devamlı aklınızda kalacak. Nereye koyacaksınız? Yani bir kasaya mı koyacaksınız?
Tabii.
Bir şey mi yapacaksınız?
Çalınma riski var.
Evet, fizik çalınma riski var.
Hı.
Bankadan aldığınız şeylerin tabii bankacılık sistemi olduğu için bir riski yok ama yine sistem içinde olan bir şey. Yani çok büyük sistemik risklerden korkuyorsanız, bütün dünyada bir finansal bir şey olur da hani altınlar, altınlar, devletler falan böyle bir şeylerden korkuyorsanız o sistemik riski yine alıyorsunuz bankalar, banka üzerinden aldığınızda.
Hı hı. Hı. Hı.
Fonlar üzerinden almak da yine kaydi alıyorsunuz.
Hı.
Ama karşılığında fon sizin adınıza gidip ya külçe altın alıyor ya devlet altına bağlı devlet tahvili alıyor.
Ne oluyor?
Ama sizin de tabii ki Takasbank sisteminde, MKK sisteminde isminiz belli, cisminiz belli. Yani sizin taraf aslında sizin adınıza birileri o altınlarınızı rahat bir şekilde koruyor ve devlet aslında devlet şeyli, devlet Tin kurmuş olduğu Takasbank ve MKK sistemi sizin kaydınızı orada tutuyor. O da abi güzel bir yatırım. Ve kolay girilip çıkılabiliyor. Alıyorsunuz bankalarda şu anda her yerde, FIBA Banka'da da özellikle mobil telefondan alabiliyorsunuz.
Biliyorsunuz.
İnternet bankacılığından alıp satabiliyorsunuz. Tek bir dezavantajı marj da yemiyorsunuz burada hiçbir şekilde. Tek bir dezavantajı şu, stopaj var.
Stopaj var.
Tabii altın fonlarında diğer şekilde aldığınız yani altını bir bankadan aldığınızda veya bir şeyden aldığınızda ödemeyeceğiniz stopaj var. Kardan stopaj ödüyorsunuz. Kar ettiğinizde buradan bir stopaj oluyor.
Vergilendiriyorsunuz.
Vergilendirme var.
Kuyumcudan alıp sattığınızda ya da bankadan alıp sattığınızda yok.
Orada bir vergilendirme yok biliyorsun. Bankadan aldığımızda ufak bir başka bir vergi var ama stopaj yok. Ama orada da marjlar tabii devreye giriyor.
Yani alış satış spreadleri.
Hangi marj? Alış satış spreadleri ama fonda bu böyle bir şey yok. Bu şekilde çeşitli avantaj ve dezavantajları var. Ama fonlar gelişiyor çünkü piyasada insanlar bunun pratikliğini anlıyorlar. Bazen belki insanlar kendini kısa vadeli şeylere karşı güvence altına almak istiyorlar. Ya bu savaş işi birazcık daha kötüye gidebilir diyor. Ben şimdi bir altın alayım da şimdi gidip de kuyumcuya şimdi işten çıkıp da gidip de taşıyıp getirmek falan veya bankaya gideceğim.
Hmm. Uğraşmayayım.
Bankadan tabii yani onu yapabilen var tabii. Bir elektronik kanallardan banka üzerinden direkt alabilen var. O çok rahat. Ama fonlar bu konuda yine önemli bir alternatif oluşturmaya devam ediyor. Ben diyor bir birazını paramın altın fonuna koyacağım diyor yatırımcılar ve yapıyorlar bunu.
Ha. Şimdi ben diyelim ki altın işte geldi 3400'lere, çok da gidemiyor falan.
Evet.
Yani bu FED faiz indirimini de biraz erteleyecek gibi gözüküyor ama bir yerde yapacak. Hala iki tane faiz indirimi yapacak diye bekleniyor.
Evet, evet, evet.
Ben altın tekrar yükselecek diye düşünüyorum. O yüzden hani portföyde biraz böyle %10-20 ben kendimi kimseyi bağlamaz bu arada.
Tabii, tabii.
Hani ben birazcık bir portföyde değildir.
Doğru, tabii. Bir yatırım tavsiyesi değildir.
Bir yerinde tutuyorum diyelim.
Evet,
Bunu ben mesela FIBA'nın yatırım fonunda tutsam, altın da yükseldi. Yani bugün diyelim ki aldım 3 liradan aldım.
evet, evet, evet,
Sonra altın yükseldiğinde ben bunu satmaya kalktığımda çok spread yer miyim?
evet, evet, evet,
Bir onu merak ediyorum. İkincisi şunu merak ediyorum. Şimdi bu altın fonu ismi altın olduğuna göre belli bir miktar altını bünyesinde bulundurması lazım.
evet. %80'inden fazlası her zaman altın ve altına dayalı şeylerde bulunması gerekiyor.
Ha, yani ben eğer altın fonu aldıysam FIBA'dan ya da bir altın fonu herhangi bir yerden bu portföyün %80'i, yani altın 3000'den 3500'e gittiğinde o 500 dolarlık onsluk yatırımın minimum senin yansıtması lazım.
Evet. En kötü %80'ini yansıtması lazım. Evet.
Değil mi?
Evet.
Ama onun dışında %100'e çıkar, azaltır, arttırır falan filan o ayrı.
Evet.
Sen nasıl yapıyorsun?
Evet. Yani biz şöyle yapıyoruz Artunç. Biz orada altın fonunun yatırımcılar tarafından talep edilme sebebi Altına paralel bir yatırım yapmak olduğu için biz açıkçası pratik hayatımızda o oranla çok fazla oynamıyoruz.
Hmm.
Yani ne yapıyoruz?
Hmm.
Ya biz kötü görüyoruz işi 80'e indirelim, iyi görüyoruz işte 100'e çıkalım, belki biraz hani VİOP'u falan da kullanarak daha değil.
Hmm. Hmm. Hmm.
Biz işin o tarafına fazla girmek istemiyoruz altın fonunda. Ufak tefek değişiklikler yapıyoruz. Sebebi de yatırımcıların gördüğümüz şu, yatırımcılar bizden altını replike eden bir araç istiyorlar.
Yani %100'e yakın altında duruyor altın fonu.
Evet. 3 aşağı 5 yukarı, yani %100 her zaman değil.
Doğru mu anlıyorum? Üç yukarı.
Yani %95 oluyor, işte 105 oluyor.
Değil.
Tabii bir de değer de katmaya çalışıyoruz yatırımcılar.
Hmm. Alfa yaratmaya çalıştığın o.
Tabii ki. Bir de alfa da yaratmaya çalışıyor. Onu da çünkü o zaman bir pasif fon olurdu.
Doğru.
Ama onu hani şunu demek istiyorum. Onu daha dengeli yapmaya çalışıyoruz. Bizim altın fonumuzdan bahsediyorum. FIB kodlu bizim Fiba Portföy altın fonumuzda biz bu şekilde davranıyoruz. Ve geçmiş verilerine de baktığımızda gerçekten de altının onsunu çok yakın bir şekilde yansıttığını görüyoruz. Yönetim ücretlerini de çıkardığını görüyoruz.
Hı, tam onu soracaktım.
Mesela.
Bir geçmiş performans soracağım. İkincisi şunu söyleyeceğim.
Evet.
Yatırımcılar. Şimdi diyorsunuz ki mesela bazen şu fonu aldım.
Evet.
Altın fonunu.
Evet.
Kardeşim altın arttı, bu fon artmadı.
Aynen. Evet.
Çünkü o fonun içini bakmanız ve okumanız lazım.
Evet.
Bazen çeşit çeşit fonlarda öyle çeşit çeşit hareketler olabiliyor ki sizin yatırım amacınıza uygun olmayan sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz.
Onu çok açmak lazım. Çok güzel bir soru.
Heh, değil mi?
Bize çok yatırımcılardan gelen bir soru. Ya işte son 3 günde, 4 günde ben bakıyorum ons altın şu kadar artmış.
Artı fon.
Döviz şu kadar hareketlendi, TL dolar.
Evet. Evet.
Ne oldu? Bunun ikisinin çarpımı kadar da senin fonunun 3 aşağı 5 yukarı hareket etmiş.
Evet.
Ama ben bakıyorum o kadar etmemiş diyor yatırımcı.
Hı.
Haklı ama şöyle bakmayı insanlar şey yapamıyor. Şimdi altına siz nereden bakıyorsunuz? Şimdi altın dediğiniz şey devamlı dünya piyasalarında işlem gören bir şey.
Hı.
Ama altın fonunu bir noktada akşam saat işte 6'da bir kapanışta, evet, bilançosu bir fotoğrafı çıkarılıyor.
Bilanço. O günkü bilançosu çıkıyor. O anlık fotoğraf.
Şimdi fotoğrafı çıkarılıyor. O fotoğrafta İstanbul, yani o içinde taşıdığınız varlıklar nedir? Ya altın borsasında fiziki altınınız vardır ya devlet tahvili vardır.
Evet. Evet.
Onun öğleden sonraki saatlerde borsada oluşan bir fiyatıyla bir fotoğraf çekiliyor, bitiyor. O sırada dövizle bir şey.
Yatırım fonunun fiyatı öyle belli oluyor.
Evet. Evet, o belli, fiyatı belli oldu diyelim ki saat 6'da yatırım fonunu. Ama o sırada piyasalarda altın hareket ediyor. Amerika uyandı. Başkan Trump diyelim ki bir şey söyledi filan. O sırada birden bir hareket oldu.
Hı.
Yüzde yarım bir şey oldu.
Hı.
Siz bakıyorsunuz ya altın o günü diyorsunuz. İşte bilmem kaç dolardan kapatmış. Yo, bizim öğleden sonra o saatte kapatmadı ki. Bize o ertesi sabah yansıyor.
Hı. Yansıyacak.
Bunun gibi şeyler var. Dolayısıyla kısa vadede trade etmek isteyen, alım satım yapmak isteyenler için o bakımdan uygun değil. Yani ben aldım da yarın satacaktım ama işte ekranda hangi saate baktınız?
Heh. Heh.
Hangi şeye baktınız? Piyasaya baktınız falan gibi şeyler var.
Ya
Ama uzun vadelere bakın, birebir örtüşüyor.
tamam. Yani borsada sabahleyin Koç Holding aldım. Saat 11'de en düşükten aldım.
Evet. Evet. Evet.
Akşam da 17'de kapanmadan çok da güzel çaktım.
Evet.
Gün içi çıtırımı yaptım. Helal olsun sana.
Evet. Evet.
Bir kere yaparsın, iki kere yaparsın.
Evet.
Belki 102 kere yaparsın. Ondan sonra bir...
Bu bir risktir. Hani riskten de bahsetmiyor.
Heh,
Artı eksi yönlü de farkları olabilir.
tabii.
Bazı dönemde de şu oluyor. Tabii öyle olunca yatırımcılardan şikayet gelmiyor.
Hı. Gelmiyor.
Mutlular çünkü evdeler. İyi olmuş falan diyorlar.
Tencere doğurduğu sürece sorun yok. Tamam.
Çünkü aynen tencere o zaman, çünkü o zaman da farklı yönde de dalgalanabiliyor. Bir bakıyorsunuz ons işte %3 getirmiş son 3 günde, 5 günde, bir haftada. O getirmiş %5 oluyor. Ama uzun vadeye baktığınızda birbirine çok yakın seyrediyor. Biraz ufak üstüne alfa koymaya çalışıyoruz. Biz de kendimize hani biraz servisi düzgün yapmaya çalışıyoruz yatırımcı. Her şeyden önce kendimiz yatırımcıdan aldığımız yönetim ücretini oradan çıkarmaya çalışıyoruz. Başarmışız Allah'a şükür, son bir senelik verilere de baktım mesela gelmeden önce. Biraz da üstüne çıkmışız. Okey. Ama orada bizim yaklaşımımız bu şekilde.
Anladım. Yani ben zaten almam gereken cevabı aldım. Yani ben Hakan'a, Hakan ya ben altında bir para tutmak istiyorum.
Evet.
Yani işte önümüzdeki bir sene altın fiyatlarının düşeceğini beklemiyorum. Biraz da hani yabancı para cinsinden de bir şeyim olsun istiyorum.
Evet. Tabii.
Çocukları yurt dışında okutuyoruz.
<laughs> Evet, evet öyle şey.
Hani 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 gibi bir şey de düşünüyorum.
Evet.
O zaman altında durayım biraz. Çok düşmez bu. Biraz da dursun. Artunç al.
Tabii.
Bir sene tutarsın. Bize ödediğin yatırım ücreti de çıkar.
Evet. Tabii.
Ondan sonra portföyünü de bir miktar çeşitlendirmiş olursun. Ama yani bana bugün aldım, yarın düştü, çıktı deme diyorsun. Doğru mu?
Onu kesin demiyorum. Bir de şunu işaret etmek lazım. Herkesin şeyi şu karışıyor yatırımcılar nezdinde benim hani gördüğüm sorulardan filan.
Hmm.
Ya altın çok risksiz bir şeydir ya. Paramın hepsini altına koyayım.
Olur mu?
Ha, o niye olmaz mesela?
Tabii. Niye olmaz?
Onu ben söyleyeyim niye olmaz.
Tabii.
Şimdi bundan bir 10 sene 15 sene altının mesela 2000 dolarlardan 1500-1400 dolarlara gerilediği zamanlar vardı. Rakamları tam yanlış. Altında böyle hani bir senelik dönemlerde %40-50 correction'lar, düzeltmelerin olduğunu görüyoruz.
Düzeltmeler
Şimdi siz Allah korusun onun tam tepesine yakalanırsınız. Ondan sonra bir bakarsınız ya altın aldım %30 aşağı gitti.
düştü. Tabii.
Döviz bazında 100 bin dolar param vardı. Düştü 70 bin dolara. Bu nasıl altın? O sırada borsa yükseldi.
Da.
İşte bunun için çeşitlendirme yapmak lazım. Ama şu bakımdan tabii ki altın altın olmaya devam edecek.
Devam edecek.
Birisi göktaşından altın getirmediği sürece devam edecek. Ama o dalgalanmalarda siz nereye, bu dalgalanmıyor diye bir şey yok. Siz nerede girdiğiniz, nerede yani çıkmayın hemen girip, özellikle yüksek girip düşük sakın çıkmayın ama yani bunun da bir dalgalanması var ve bu neredeyse hisse senedi kadar bir volatilitesi olan bir şey. Onu da unutmamak lazım. Ama uzun vadede altın altındır.
Evet.
Dolayısıyla TL ya da döviz cinsi yatırım yaparken her yatırımın belli bir vadede belli bir getiriyi getireceğine inanarak yatırım yapmak lazım. O oynaklıklara karşı da arada düzeltme yapmak gerekiyorsa onu da hani bireysel emeklilik fonları bu açıdan çok güzel bir örnek.
Tabii. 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 Kesinlikle. Tabii.
Zaman zaman giriyorsun, zaman zaman çıkıyorsun, bileşimini değiştiriyorsun.
Tabii. Tabii. Ama şey doğru değil. Yani ben aldım. Şimdi bir hafta sonra oradan çıkayım, oraya gireyim.
Olmaz.
Tutturamazsınız Artunç. Yani kimse tutturamaz. Uzmanı, yani ben çok iyi tutturuyorum, bu işin uzmanıyım diyen o konuları da hani daha önceki videolarımızda şey yapmıştık. Yani o örnekleri de tekrar belki üzerinden geçmek doğru değil ama yani tutturmak çok özel bir şeyiniz yoksa, çok özel bir özelliğiniz yoksa tutturmamayı, yani tutturacağınızı düşünerek hareket etmemeniz lazım. Finans kurallarına uygun hareket etmeniz lazım.
Peki. O zaman ne zaman döviz, ne zaman TL, ne zaman altın, ne zaman borsa, bunu konuşmaya devam edelim. Burada yine bir ara verelim. Bir sonraki yayında da acaba TL ve döviz yatırımı açısından nasıl fırsatlar ve riskler var önümüzde, bunu konuşalım.